Tüm mantarlar yenir ama bazıları sadece bir kez yenir. Bu videomuzda ülkemizde bulunan zehirli mantarları ele alacağız. Mantar zehirlenmelerinde iki tip belirti var. Erken belirtilerde mide bulantısı, kusma, sersemlik hali oluşur ve hemen müdahale edilebilir. Asıl korkutucu olan geç belirtilerdir. Karaciğer ve böbrek yetmezliğine neden olarak ölüme sebep olabilir. Böceklerin yediği mantar zehirli değildir. Tamamen bir şehir efsanesidir. Zira insanlarla böceklerin metabolizması tamamen farklıdır. Gelelim ülkemizdeki öldürücü ve zehirli mantar türlerine. Türkiye'deki ölümcül zehirlenmelerin %95'i adından da anlaşılacağı gibi ölüm meleği, evcik kıran da denilen köy göçüren mantarından kaynaklanır. 20-25 gram tüketilmesi halinde ölüm meydana gelir. Sindirildikten 8-12 saat sonra ilk belirtiler ortaya çıkar ve 3-4 gün içerisinde karaciğer ve böbrek iflas eder. Gelelim Amanita grubundan ikinci mantarımıza, sinek mantarı. Görünüş sebebiyle çizgi film Şirinler'de ve video oyunu Super Mario'da yer verilen bu güzel mantarın güzelliğine aldanmayın. Köy göçüren kadar ölümcül olmasa da nadiren ölüme sebep olabilir. Zamanında sütle karıştırılıp sinek ilacı olarak kullanıldığından bu ismi almıştır. Görsel ve işitsel halüsinasyonlara neden olmaktadır. Halüsinojen mantarlardan bir diğeri yine Amanita ailesinden panter mantarı. Zehirlenme belirtileri nörolojik krizler, halüsinasyonlar ve ileri durumlarda ölümdür. İsmini şapkasının üzerindeki panter desenlerinden dolayı almıştır ve son derece zehirlidir. Sıradaki mantar lezzetle yediğimiz kuzu göbeği mantarı ile karıştırılan kuzu göbeği ebesi mantarı. Tüketildikten sonra bulantı ve kusma ile başlayan zehirlenme belirtileri 4-12 saat içerisinde kanlı ishale dönüşüyor. İlerleyen evrelerde ise karaciğer ve böbrek yetmezliğine bağlı olarak ölüm meydana gelebiliyor. Kuzu göbeği mantarı ile karıştırılmaması gerekiyor. Bir diğer mantarımız ağulu mantar. Adından da anlaşılabileceği gibi zehirli, ağulu mantar. Cüce kız meşe mantarı ile karıştırılır. Özellikle zeytin ağaçları üzerinde görmek mümkündür. Ağır ve şiddetli mide bulantısı, kusma meydana gelir. Zehirlenmeleri genelde ölümcül değildir. Ölümcül bir diğer mantar şeytan mantarı. Ayıca mantarı da olarak bilinen porcini mantarı ile karıştırılmaktadır. Eğer bu mantar bir yerinden kesilir veya koparılırsa direkt mavi rengine döner. Boyut olarak Avrupa'nın en büyük mantarları arasında yer alır. Son derece tehlikelidir ve ölüme neden olur. Halk arasında yenilebilir mantarlardan olan dede mantarı ile karıştırıldığından bu ismi almıştır. Yalancı dede mantarı.
Yazın ve sonbaharda havuz kenarlarında, parklarda, yol kenarlarında, otların arasında bulunur ve son derece ölümcül bir türdür. Görüldüğü gibi zehirlenmeler birbirine çok benzer türler arasında olmakta. Bu yüzden bir bilenden veya işin uzmanından destek almalıyız. Her gördüğümüze dede dememeliyiz. Ve geldik son mantarımıza, mürekkepli mantar. Aslında zehirli bir mantar türü değil ama kötü bir haberim var. Özellikle akşamcılara. Bu mantarı yemeden önceki 5 gün ve yedikten sonraki 3 gün alkol tüketmemeniz gerekiyor. Alkol tüketmeniz halinde kalp kriziyle ölüme neden olabilen bir mantar türü. Videonun başında dediğim gibi tüm mantarlar yenir ama bazıları sadece bir kez yenir.